Unit eight. Have got and has got. İngilizce'de sahip olmak anlamına gelen iki çeşit kalıp vardır. Have got ve has got. Bu iki ibarenin anlam yönünden bir farklılığı olmasa da cümlenin şekline göre farklılık yaratmaktadır. Daha geniş bir şekilde ifade etmek gerekirse I, you, we, they ibaresi bulunan cümlelerde have got, he, she, it bulunan cümlelerde ise has got kullanılır. Şimdi de örnek cümleler kuralım. Olumlu yani pozitif cümle I have got a car. Benim bir arabam var. She has got a blonde hair. O kızın sarı saçları var. Olumsuz yani negatif cümlede ise you have not got. Kısaca haven't got a palace. Senin bir villan yok. He hasn't got a mobile telephone. Onun bir cep telefonu yok. Soru sorarken ise have they got a house? Onların bir evi var mı? Yes, they have. Evet, var. Has it got a garden? Evden bahsediliyor. Onun bahçesi var mı? No, it hasn't. Hayır, yok.